Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağım. 2,5 numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlmeklerimi atmaya başlıyorum arkadaşlar. İlmeklerim 8 ve katlarından oluşuyor. 8 artı 8 diye devam ediyor. Artı 5 ilmek de kenarları için ekleyeceğiz arkadaşlar. 2 ilmek bitiş ara modeli için, 2 ilmek 2 ilmek başlar için, 2 ilmek de bitiş için toplamda 5 ilmek ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. 3 4 5 6 7 8. Burası bir ilmek arkadaşlar. 9 10 11 12 13 14 15 16. İki model üzerinde çalışacağım ben arkadaşlar. O yüzden 2 ilmek ara modeli için, 1 ilmek başlangıç, 1 ilmek de bitiş için toplamda 4 ilmek daha ekledim. Şişimi çıkarıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Birinci sıramı düz olarak sıra sonuna kadar örelim. Modelimin arka yüzüne geldiğimde modelimi uygulayacağım arkadaşlar. Sizler modelin alt kısmı için lastik örebilirsiniz. Haroşa örebilirsiniz. Dilediğiniz lastik modellerini uygulayabilirsiniz. Sonrasında modelimizi uygulayıp devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi modelimin bakın arkadaşlar, şöyle ben bir sıra haroşa yaptım. Yani burayı lastikte sayabilirsiniz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 ilmek ters ördüm bakın. 2 tane ters. Burada 1 2 3 4 5 Pardon arkadaşlar. Şöyle 4 ilmek, yani bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters, 1 2 3 4 ilmek düz. 4 ilmek düz ördüm. Sıradaki 2 ilmeğimi şöyle yer değiştiriyorum. Öndeki ilmeğimi bakın arkadaki ilmeğimi öne alıp ikisini beraber düz olarak örüyorum. Bakın yani sağa doğru kesme yaptık arkadaşlar. Burada bir tane artırma yaptım. 1 2 ilmek ters ördüm. Burası bir model oluyor arkadaşlar. Şu iki ters ördüğüm yer ara modeli olacak. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm bakın. Sıradaki iki ilmeğimi yine şöyle yer değiştiriyorum. Arkadaki ilmeğimi öne alıp iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir artırdım. 1 2 ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 ilmek düz. Aldığım ilmeği ters örüyorum arkadaşlar. 2 3 4 5 6 ilmek ters. 1 2 ilmek düz. 1 2 3 4 5 6 6 ilmek düz. 1 2 ilmek, pardon, 6 ilmek ters, 2 ilmek düz. Burası arka yüzü arkadaşlar. Arka yüzünde gördüğümüz gibi örüyoruz. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz. Bakın. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters. Bakın burada 1 düz, 2 3 3 ilmek düz ördüm. Buradaki 2 ilmeğimi yine yer değiştiriyorum. Bakın ikisini beraber düz olarak örüyorum. Burada bir tane artırma yapmıştık arkadaşlar. Bu ilmeğimi düz ördüm. Tekrar artırma yaptım. 2 ilmek ters.
1 2 3 4 pardon 3 ilmek düz. Bu iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak ördüm. Burada bir önceki sırada artırdığımız ilmek var bakın. Onu düz örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. 2 ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. Bakın düzlerimi düz, ters ilmeklerimi ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 ilmek ters. Bakın ara modelimiz 2 ilmek ters. Burada bir tane artırma yapıyorum şimdi. Bir artırdım. 2 ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. Pardon. 2 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm. 1 2 ilmek ters. Burada yine bir artırma yapıyorum. 2 ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. 1 2 3 4 ilmek düz. 1 2 ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi örüyorum. Düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters. 2 düz. 1 2 3 4 5 6 ilmek ters. 2 ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 ilmek ters. Bakın burada şimdi bir tane daha artırma yapıyorum. Bir artırdım. Bu artırdığım ilmek düz. Bir düz. Hemen yanındaki iki ilmeğimi beraber Beraber düz olarak örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz. 2 ilmek ters. 1 ilmek artırıyorum. Bir düz. 2 ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz. 2 ilmek ters. Kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yine arka yüzünde gördüğümüz gibi ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeklerim düz. Bakın arkadaşlar, şöyle bakın modelimiz oluşmaya başladı. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Kolay model arayanlar için şöyle bakın. Şurada bir iki tane artırma yaptık. Bu tarafa doğru kesme işlemi yaptık. Buradan da iki tane artırma yaptık. Bu tarafa doğru kesme işlemi yaptık. Şimdi modelimiz bu şekilde arkadaşlar, dönüşümlü olarak devam ediyor. Şimdi ilk başta şu sırada yaptığımız gibi modelimizi tekrardan buradan kuracağız arkadaşlar. Bakın. Şöyle ben daha önce bir çalışma yapmıştım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bakın. Çok güzel bir model. Yelek modeli, anne yeleği, bebek yeleği, çeyizlik yelekler örebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi kolay model arayanlar için muhteşem bir model. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.